Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 30K olacağım. Son 21 kupa kaldı. Grom'la oynamayı düşünüyorum. Zaten Grom'un ustalığı da 54 de herhalde yapana kadar biter. Bitmezse de sonra hallederim ben. Umarım bugün bitiririm 30K'yı. Ne zamandır hayalimde 30K. Şu sezon bitmeden 30K yapmam lazım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Unutmadıysanız 100 abonede Brawl Pass çekilişi var. Ben ve şu an 22 aboneyim, yani yüzde şöyle diyeyim, yüzde kaç oluyor? 100 5'te birini tamamladık işte. Ama şu Gale'dan kurtulabilirsem mükemmel olacak. Tamam, Gale öldü. Lola'nın kafasına ulti atardım ama olmaz şimdi. Ya hayır. Neyse. En azından artı kupamızı da aldık, artı 3. Artı 3 aldıysak şu an kaç kaldı bilmiyorum. Hesabım yok benim. 26 kaldı galiba. Girdik maça. Sen beni buldu. Sen... Hoppa. Tam Lola'yı aldım. Geçen elin intikamı bu Lola. Özür dilerim. Geçen eldeki Lola'yı şimdi burada aldım. Bir de aynı kişiymiş. Ne gülerim be. Ama ortalık çok sessiz. Ben bundan bayağı rahatsız oldum. Ha tamam, sen bittin. Sen tamam, bitti. Adı da Ali'ymiş, Türk kankam. Oğlum ya şu klon olmasın ama ya. Her yer niye Lola Lola?
Ya ama ayıp değil mi? İki kişi sıkıştırmışsınız bir köşeden. 6 kupa aldık. Şu an kaç kaldı? 88 olduğuna göre 12 kupa mı lan? Bir saniye, şu an hesap yapmam lazım. Ya da hesap boşver, direkt maça geç ya, öğrenir sonra. Galiba 12 kupa kaldı. Dur ya. Oğlum cidden kaç kupa kaldı lan? Benim matematik hesap bu kadar mı kötüydü? Dur şimdi. 88 olduğuna göre diyelim ki 100'den 88'i çıkarttım. Oğlum. Bir saniye lan, 88, 89, 90. Ha tamam, 12 kalmış işte. Neyin kafası ya? Lu ama neyse. Abi bir de gitti pustu ya. Hala 12 kupa var. 2000 üst üste alsak bu arada direkt hallediyoruz. <sighs> Umarım hızlı bir şekilde yaparız. Direkt aksesuar atacağım. Hızlıca alıp kaçacağım. Yoksa bunları bana bırakmazlar. Ya Frank ne pusuyorsun abi? Pussam ben 3 günde 50 kaldırırım ya abi. Pusmayın ya. Pusunca ne anlıyorsunuz? Allah aşkına pusunca ne anlıyorsunuz ya? Aa, vallahi sinir ediyorlar adamı. Niye pusar ki bir insan? Arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz BS YouTuber'ını yazın bakalım. Sizin en sevdiğiniz kim? Benim şu an en sevdiğim BS YouTuber'ı Down. Adamın içeriği güzel aga.
Bu Buster bot. Buster bize bastırıyor part 2. Bir daha bu espriyi yapmayacağım. Umarım. Ama Buster'ı alalım. Abi aksesuar atıyorum, bir tane alabiliyorum ya. Çok sinir bozucu. Buster ölür müsün lütfen bak. Neyse en azından bot maçındayız da bedava kupa. Bot maçında ölmeme rağmen, olmama rağmen ölmem. Tamam bitti. Son 5 kupa kaldı. Bu maçı tamamlarsan Grom'un ustalığı da bronz 1'e yükselecek. Yakında Mortis'i de altın 3 yapmayı düşünüyorum. Ama çok uzun sürecek. Şu an altın 1'deyim ben. Colette, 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 Colette. Sanki adını söyleyince bir şey oluyor. Ama öldü en azından. Ya Fang. Oğlum ne gıcık adamsın Fang ya. Oo, sinir oldum. Sinir oldum. Şu an 7 kupa kaldı. İkinci olsam bile yetiyor herhalde. İkinci olunca 8 kupa aldığımıza göre yeter, hatta 29.001 oluruz. Yok la 29.000 kupayım zaten şu an. 30.001 oluruz. Ama benim hesap çok kötü ya. Matematiğimi geliştirmem lazım. Ya hayır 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 hayır. Sütü çok iyi oynuyorsun karşım. Senin yüzünden kupa düştüm yine, sağ ol. Şu an tam olarak 10 kupa var. Başka karakter mi seçsem lan acaba? Yok lan, Grom'la bitiririm ben bunu. Umarım bitiririm.
Niye bilmiyorum ama normalde ben Grom'u sevmezdim. Yeni kostümünü aldım. O zamandan beri çok tatlı geliyor karakter ya. Böyle pembe pembe. O videoyu da izlemediyseniz izleyin yani. Ne bileyim. Bu arada galiba bot maçındayım. Aynen bot maçındayım. Çok güzel aksesuar. 2 saat kırdığım yükü geldi, Primo çaldı. Mükemmel işliyoruz. Yeniden mükemmel bir aksesuar. Poco sen ölmedin mi? Ama Primo ananı. <clears throat> En azından bir gramı yaptık. Son 5 kupa kaldı. Umarım bu maçta 5 kupa kazanırım. Ama eksi yiyeceğimden o kadar eminim ki. Ama yeter ya. Neyse en azından tahminlerim doğru çıktı. Eksi yiyeceğim dedim, eksi yedim. Eksi 3 artı 8 kupa kaldı ya. Grom valla seni bitireceğim oğlum ya. Yeter, yeter, yeter. Sinir oldum. Normalde video dışında ciddiyim. Bu kadar kötü oynamıyorum. Videoya girince niyeyse heyecanlanıyorum, kötü oynuyorum. Tamam, Mandy'yi aldık. Ropohu nasıl isim lan? O ikinci bir Mandy. Mükemmel.
Mandy. Ama şu an çok tırsıyorum çalıdan birisi çıkacak diye. Umarım son maçtır. Pussam mı lan biraz? Pusacağım. Ya da pusmayacağım lan, erkek adam pusar mı? Anam Bonnie çok korkunç. Aha. O siz kendi aranızda ve satın la. Ya hayır. Buraya gelme Meg. Meg ama Meg. Buraya gelme Meg. Ya Meg ananız. Sen orada vs atıyorsun vlogla. Niye buraya geliyorsun abi ya? 2 kupa kaldı. Sinir oldum yine. Of. Vallahi sinir oldum abi ya. Video dışında ciddiyim bu arada, bu kadar kötü oynamıyorum. Videoda heyecanlanıyorum biraz, o yüzden. Yoksa hayradan farkım yok dermişim. Frank, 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 Frank. Ya Frank'in canı niye bu kadar yüksek ya? Tamam, en azından götü yakmadık. Frank her yerden çıkabilir. Aha, orada da yok. Dur, oradaki kim? Chester. Hayır. Öldüm. Umarım 2 kupa almışımdır. Ya hayır. Hayır abi. Sakın. Ya abi bir kupa kaldı. Of. Allah Allah, sinirlerim bozuldu ya. Son bir kupa kaldı.
Normalde ben bu videoyu 20 Nisan'da çekiyorum ama 21 Nisan'da gelecek. Yetiştiremedim videoyu. Ama Grom'un diğer atıcılar yanında büyük bir farkı var. En kötü atıcı Grom diyebilirim. Abi. Oğlum bu arada 5 kişi kalmış, her türlü şey. Her türlü 30 kalıyorum şu anda. Oğlum bas sağ ol lan. Ama öldüm ya, neyse. Tam baz aldı. Artık 30K'yım. Abi şu güzelliğe bak ya. 30K oldum abi. Mükemmel. Bu 80 krediyi de alıp videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.